Merhabalar sevgili, çok kıymetli Bilhos izleyicileri. Bu videomuzda geliştirmiş olduğumuz domain takip sistemini sizlere izah etmeye çalışacağız. Değerli izleyicilerimiz, Bilhos tarafından geliştirilen bu domain takip sistemi tamamen ücretsiz olup tüm kullanıcıların kullanımına açıktır. Öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Rutin bir üyelik sayfamız var. Telefon numarası yazmak zorunda değilsiniz. Fakat alan adınızın süresi bitmeye yaklaştığında otomatik WhatsApp bildirimleri alabilmek için telefon numaranızı doğru bir şekilde yazmanızı tavsiye ediyoruz. Geçerli bir e-posta girmelisiniz çünkü üyeliğin aktifleşmesi için size bir onay kodu göndereceğiz. E-posta adresinizi düzgün yazmazsanız dolayısıyla hesabınızı da onaylayamayacaksınız. Evet, onay mailinin gelmesini bekliyoruz. Onay postamız geldi. Bağlantımızı kopyalayalım ve adres çubuğumuza yapıştıralım. Evet, üyeliğimiz başarıyla aktif edildi. Şimdi giriş yapmayı deneyelim. Evet, başarıyla giriş yaptık. Panelimizin açılmasını bekliyoruz. Henüz bir domain eklemediniz diyor. Panelimiz açıldığında ve işlemler menüsü altında domain ekle diyerek alan adlarımızı tek tek eklemeye başlayabiliriz. Bilhos.com'u ekliyoruz örnek olarak. Panelime ekle dememiz yeterli. API yardımıyla tüm bilgilerini otomatik olarak çekecek. Göreceğiniz üzere kayıt tarihi, kayıt bitiş tarihi, firması, statüsü, kalan gün sayısı otomatik olarak çekildi. Eğer bilgilerde bir değişme olursa güncelle butonunu kullanabiliriz. Eğer bu domaini panelimizde görmek istemiyorsak da sil butonuyla panelden kaldırmak mümkün. Birkaç domain daha ekleyelim. İkinci domainimiz de başarıyla eklendi. Bir tane daha ekleyelim.
Örnek olması amacıyla üçüncü domainimizi de ekledik. Şimdi sistemin bize sağladığı iki temel fayda var. Birincisi daha derli toplu bir görünüm ve tasnif. Tablomuz tamamen akıllı. Bitiş tarihine göre sıralayabilirim. Alfabetik duruma göre sıralayabilirim. Kayıt tarihine göre sıralayabilirim. Ve bu tabloyu Excel'e aktarıp PDF olarak kaydetme imkanım da söz konusu. Görsel düzen birinci faydamız bu sistemde. İkinci faydamız ise alan adlarımızı, bu panele eklediğimiz alan adlarımızın bitiş tarihine bir hafta, bir ay ve 3 ay olmak üzere 3 ayrı periyoda yaklaşıldığında otomatik olarak mail ile uyarı sistemine de sahip olmuş oluyoruz. Örnek olarak buradaki birinci domainin süresi 3 aydan az kaldığında hesap üyeliğimizdeki mail adresine bildirimler gitmeye başlayacak ve de yakın zamanda kayıt olurken o ekrana yazdığınız telefon numaralarına da otomatik WhatsApp bildirimleri göndereceğiz ve diyeceğiz ki alan adınızın süresinin bitmesine işte 3 ay kaldı, bir hafta kaldı şeklinde uyarıları yaparak alan adınızı korumayı sağlayacağız. Ve ayrıca bu sistemi kullananlara da fahiş domain yenileme ve transfer ücretlerinden sakınması adına özel indirimler, özel kupon kodları da sunmuş olacağız. Önerilerinizi, eleştirilerinizi videomuzu altındaki yorum bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. De domain takip sistemi panelimizin bağlantısını da yine videomuz açıklamasında bulabileceksiniz. Bu videoda anlatacaklarımız bundan ibaretti. Bir başka videoda başka konulara değinebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.